Bugün ülkemizde yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. Milyonlarca çocuğumuz, gencimiz sevinçle okullarına dönüyor, sıralarını dolduruyor. Ancak Gazze'de manzara bambaşka. Orada binlerce sıra bomboş, çünkü o sıralara oturacak çocuklar artık hayatta değil. Gazze'de binlerce masum çocuk sıralarına kavuşamadan öldürüldü ya da yarım kalmış hayallerinin başında susturuldu. Katil İsrail yedi Ekim'den bu yana on dokuz bin çocuğu katletti. O çocukların çantaları kapının arkasında asılı kaldı. Defterleri hiç açılmadı. Kalemleri hiç yazmadı. Hayatları katil İsrail'in bombalarıyla ellerinden alındı. Katil İsrail çocukların geleceğe açılan kapılarını hedef aldı. Gazze'de yüzlerce okul yerle bir edildi. Sınıflar enkaza döndü, kütüphaneler kül oldu. Çocukların umutla beklediği teneffüs zilinin yerini bombaların uğursuz sesi aldı. Eğitim insanlığın en temel hakkı iken Gazze'de bu hak barbarca yok edildi. Çocukların dünyasıyla birlikte yarının öğretmenleri, mühendisleri, doktorları da yok edildi. Bizler AK Parti Gençlik Kolları olarak dünyanın duymadığı bu acıya duyurmak için Türkiye'nin seksen bir ilinde meydanlardayız. Boş sıraların başındayız. Her boş sıra Gazze'de elinden alınan defteri, kalemi alınan bir çocuğun yarım kalmış hayali. Bu sıralara bıraktığımız Filistin atkıları ve şehit edilen çocukların isimleri, insanlığın vicdanına kazınması gereken utanç tablosunun birer sembolüdür. Filistin'de insanlığın gözü önünde sürdürülen açık bir soykırıma şahit oluyoruz ne yazık ki. Henüz altı yaşında üç yüz elli beş kurşunla hunharca öldürülen küçük Hind'in, günlerce açlıkla mücadele eden Zeynep'in, enkazın altında can veren binlerce masum yavrunun feryadı hepimizin vicdanını sınayan bir imtihan. Bu çığlık hepimizin sınavı, ahirette verilecek hesabıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da vurguladığı gibi Filistin davasını savunmak, insanlığı, barışı ve adaleti savunmaktır. Biz de AK Parti Gençlik Kolları olarak seksen bir ilimizden sesleniyoruz. Katil İsrail'in bombalarıyla hayatı söndürülen her çocuk insanlığın vicdanına atılmış ağır bir tokattır. Oyun parklarında koşması gereken çocuklar bugün morglarda yan yana diziliyor. Defter sayfalarını açması gereken minik eller kefenlerin içine sığınıyor. Anne kucağında huzurla uyuması gereken bebekler taş duvarların altında cansız yatıyor. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Nerede adaletin timsali olması gereken uluslararası hukuk? Nerede insan onuru diye yazan insan hakları evrensel beyannamesi? Nerede dünyanın dört bir yanında krizlerde ses yükselten milyonlarca dolarlık bütçelere sahip kurumlar, örgütler, yapılar?
İsrail'in hiçbir yaptırımla yüzleşmeden bu katliamları sürdürebilmesi, uluslararası hukuku ve insan hakları normlarını her geçen gün aşındırmaktadır. Tarih, kimlerin mazlumun yanında durduğunu, kimlerin zulme sessiz kaldığını bir gün mutlaka yazacaktır. Mazlumun kimliği değil masumiyeti esastır. Gazze'nin kaybedecek tek bir dakikası yoktur. Uluslararası toplum artık vicdanın sesine kulak vermek ve harekete geçmek zorundadır. Bizler bu boş sıraların sessizliğini işitiyoruz. Yarım kalan hayaller unutulmasın diye susturulmuş her bir çocuğun yerine daha gür bir sesle haykırıyoruz. Çok iyi biliyoruz ki çocukların öldürüldüğü, adaletin susturulduğu bir dünyada vicdan sahibi olanların sessiz kalması mümkün değildir. Biz asla susmayacağız, asla unutmayacağız ve unutturmaya da izin vermeyeceğiz. Filistin için verdiğimiz mücadeleden rahatsızlık duyanlar rahatsız olmaya devam etsin. Biz hakkı haykırmaktan, gerçeği söylemekten ve mazlumun yanında dimdik durmaktan asla geri adım atmayacağız. İzzet kavramını şahsiyetlerinde ete kemiğe büründüren Filistin halkını, onurlu direnişleriyle tüm dünyaya insanlık dersi veren Gazzeli kardeşlerimizi, ülkemiz, milletimiz ve dimdik duran gençliğimiz adına buradan selamlıyoruz.
Buraya kadarmış.
Geçeriz.